En azından bir bıçak olabilirdi.
Tabaklar da başka başka.
Mıhlama mıhlama diyordum. Bu erimiş peynir çıktı oğlum. Arz ederim.
Balıktan sonra halva yendiğini de hiç duymamıştım.
Nasıl duymadın acaba? Sağır mısın ya? Dünya üzerinde balık tutulmaya başlanıldığından beri arkasından helva yanır ya.
Es.
Ya tabağıma çatalıma da laf etmeyin. Beğenmişseniz defolun gidin ya.
Aa, vallahi kalkar giderim ha.
Yalnız hakikaten mıhlamanın biraz tuzu fazla mı olmuş ne?
Ki.
Aa!
Ay balık da iğrenç ha.
Ya ayıptır ya. Nimete iğrenç denmez ya. Sabahtan beri uğraşıyorum ya. Herkesin... Herkes önündekini yesin. Eline sağlık desin. Efendi olsun, kalbin adam olsun. Vallahi çeker vururum ha.
Ne?
Vurabilirim de vurmayabilirim de. Garantisi yok. Hadi bakalım.